Evet sevgili seyirciler, Final Four'a yaklaşıyoruz. Heyecan dorukta ve Euroleague Medya Günü'nde, Final Four Medya Günü'nde biz de konuklarımızla sohbet ediyoruz. Yanımda şimdi Sertaç var. Sertaç Şanlı, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasıl gidiyor? Euroleague alanında en tecrübeli oyunculardan bir tanesin Sertaç. Final Four Medya Day'i belki de en çok deneyimlemiş oyuncusun. Bu senin 6. Final Four'un olacak.
6.
Hakikaten inanılmaz. Yani hem kariyer anlamında hem başarı anlamında. Bir de basketbolun tabii en olgun dönemindesin belki de. Bizim gördüğümüz, izlediğimiz kadarıyla hep üstüne koyuyorsun.
Teşekkür ederim.
Ne hissediyorsun önce bu ortamla ilgili, bu üst üste gelen Final Four'larla ilgili ne hissediyorsun?
Ya tabii ki çok güzel bir duygu. Ya heyecanlıyım. Aslında hani sen tecrübeli diyorsun ama böyle ortamlara gelince cidden ne hissedeceğini bilemiyorsun. Ne kadar bu anı yaşamış olsan da sürekli bir heyecanla geliyorsun. Ne hissedeceğini, tam olarak neye nasıl tepki vereceğini <laughs> çözemiyorsun. Çünkü her şeyi yapmak istiyorsun ama bir an önce o maç saati gelsin de istiyorsun. O vakte kadar kendini kontrol etmek zorundasın. Kendini biraz hani sakinleştirmek zorundasın. O yüzden bu medya günleri bunun için çok iyi bir ortam. Yani hissettiklerini söylüyorsun, ortamı görüyorsun, o heyecanı hissediyorsun. Hem gideceğimiz yerdeki o ortamı anlamak için hem de o ortama giderken hazırlanmak için biraz da olsun, deşarj olmak için yani çok güzel bir ortam. Ben burada olduğum için, şu an bu anı yaşadığım için cidden mutluyum.
Evet, yani bir oyuncunun değil mi, kariyerinde yaşayabileceği en özel anlardan bir tanesi Final Four'lar ki Avrupa'da hep üst düzey takımlarda Anadolu Efes'le başladı senin bu hikayen, Final Four yolculuğun sonrasında Barcelona ve üst üste 2 senedir Fenerbahçe Beko.
Yok, kesinlikle.
Hani aslında hep doğru yerde, doğru zamanda, doğru takımlarda olmak hani kariyer planlaması anlamında senin için de bence çok keyifli bir yolculuk oluyor.
Yok, kesinlikle. Çok şanslı hissediyorum ben kendimi bu yolculukta. Çok özel takımlarda, çok özel yerlerde, güzel zamanlarda bulundum ve bulunmaya devam ediyorum. Ya senin dediğin gibi Final Four herkesin gitmek istediği yer. O anı, o hissiyatı, o salonda bulunmak istiyor herkes. Kendimi cidden şanslı hissediyorum yani böyle takımlarda, böyle ortamlarda bulunduğum için.
Evet, bu sezonun genelini, yani Final Four'a geldiğimiz bu noktada sezon başlangıcından bu noktaya gelişimizi nasıl değerlendirirsin? Yani Final Four'da olması beklenen otoriteler tarafından da mutlaka orada olur diye düşünülen takımlardan bir tanesiydik ve bu istikrarımızı sezon boyunca da Euroleague'de hep en üst sıralarda yer alarak hep koruduk. Çok büyük düşüşler yaşamadık. Hep Final Four'un en güçlü adayı olma ünvanımızı muhafaza ettik ve bunu da başardık. Senin gözünden şöyle bir kısaca sezon değerlendirmesi dinleyebilir miyiz?
Ya dışarıdan sezon değerlendirmesi yapmak çok kolay oluyor. Ya çünkü herkes şimdi sezon başlamadan bakıyor kağıda. 10 tane takım sayıyor Final Four'a gidecek. Ya tabii ki bu güveni, bu hissiyatı dışarıya vermek çok güzel bir şey ama içeride yaşadığımızı çoğu kişi bilmiyor. Neler yaşadığımızı, nasıl bir stres yaşadığımızı, nasıl hazırlık süreçlerinden geçtiğimizi sadece burası için değil her maç. Tabii ki bir hedefle başlıyorsunuz hani Final Four hedefiyle ama diğer takımlar da o hedefle başlıyor. Cidden çok zor bir şey yani özellikle Euroleague'de her maçın çok yoğun oynandığı bir yerde sürekli o seviyeyi orada tutmak cidden çok zor. Düşüş illaki oluyor sezon içinde. Her takımı düşüşü yaşıyor. Düşüş, o düşüşe verdiğin reaksiyonla yani nasıl yukarıya doğru çıktığın, bunlar çok önemli. Biz de o sezon içinde yaşadığımız düşüşlerde hep o reaksiyonu çok iyi verdik. Yani çok büyük bir etken oldu. Çünkü sezon içinde şanssız sakatlıklar oldu. Wade kaç ay oynayamadı. Devin şanssız sakatlandı. Ben, Nigel, yani bir sürü yani takımdaki herkes de bir sürü bir şey ufak tefek rahatsız edici, oynamasına engel bir sürü şey oldu ama dediğim gibi yani bu reaksiyonu nasıl verdiğimiz, herkesin takımda birbirini nasıl kolladığını, nasıl sahaya bunu yansıttığını göstermemiz açısından önemli bir fırsat oldu böyle durumlar bizim için. Bunu da başardığımız için gayet mutluyum.
Evet, yani dediğin gibi o sezon içerisinde yaşadığımız o sıkıntılı dönemlerde her zaman bir çıkış yolu buldu Fenerbahçe Beko. Bir alternatif üretti. Bence bunda aile olma, bir iç içe olmanız, herkesin birbirinin eksiğini ya da o anda o maçta oynayamayan oyuncunun açığını kapatma için verdiği mücadele de çok önemli. Ben bunu biraz aidiyetle açıklıyorum ki Fenerbahçe Beko'da tabii daha önce Şaras Jasikevicius'la Barcelona'dan tanışıyor olman, seni oraya belki de onun almış olması, burada tekrar yollarınızın kesişmesi, hiç yabancılık çekmemen, zaten bütün oyuncuların hani hep birbirini tanıyor olması, senin buradaki o aidiyetini de, buradaki adaptasyonunu da geldikten, ilk geldiğin andan itibaren söylüyorum, çok hızlandırmış olmalı değil mi?
Yok, kesinlikle ben takım değiştirmek ilk başlarda cidden zorlaştırıyor. Uyum sürecini ne kadar hani birbirinizi bilseniz de belli bir sisteme dışarıdan dahil olmaya çalışmak ya cidden zor bir süreç. Yani ne kadar kolay gözükse de dışarıdan o takım arkadaşlarını anlamak, o belli bir sisteme, bir sistem içinde herkesin dahil olmaya çalışması, birbirine destek vermesi çok kolay bir şey değil. Ama o zamanı tanıdıktan sonra herkes birbirine yardım etmeye başladıktan sonra kimin neyi, nasıl, nerede daha iyi yapabileceğini çözdükten sonra bu çok kolaylaşıyor. Yani Saras da bunları söylüyor zaten. Herkesten kendi yapabildiğinin en iyisini istiyor. Ekstra Bir şey istemiyor. Yani benden uzunlara yardımcı olmamı isteyen o sistem hakkında hani onun ne istediğini ben çünkü geçen senelerden de biliyorum. Ne istediğini anlatma konusunda şimdi onun diliyle benim dilim aynı oyuncuya farklı geliyor. O antrenör olarak konuşuyor, ben takım arkadaşı olarak konuşuyorum. Yani böyle şeylerde farklılık olabiliyor. Nigel aynı şekilde Saras'ın sistemini iyi biliyor. Yani bizim ekstra böyle bir şeyimiz oldu ama çok da ekstra değil. Çünkü Saras herkesin işini kolaylaştırmak için bir sürü şey yapıyor. Bize sadece o sisteme dahil olmak kalıyor. Yani ben de bunu sezon başından değil de sezon ortasından itibaren çok iyi yaptığımızı düşünüyorum. Çünkü bu sene, geçen seneden bu sene baktığımız zaman takım neredeyse yarı yarıya değişiklik gösterdi. O adapte olma konusunda tabii ki sıkıntılar oldu ama sezon içinde de hani özellikle Eric McCollum'u söyleyebiliriz. İnanılmaz bir adaptasyon gösterdi. Wade aynı şekilde sezon başından itibaren, Bonzi sezon başından itibaren, şimdi Gilson hala adapte olmaya çalışıyor ama o da ilerleme görebiliyorsunuz. Ne kadar çalıştığını, ne kadar istediğini. Ya bir sürü oyuncu sayabilirim. Senin dediğin gibi bu aile duygusu, takım arkadaşlığı, o aile olma durumu bizde fazlasıyla var. Bu da herkesin işini oldukça kolaylaştırıyor.
Ve bu dediğin gibi oyuncular değişse bile yani takımın yarısı değişti diyorsun. Sen yani takımın hem tecrübeli hem de geçen yıldan zaten bir parçası olan isimlerdensin ama yeni gelenlerin adaptasyonunu kolaylaştırmak için yani kaptan değil sadece tüm oyuncuların bir emeği, bir çabası olduğunu görüyorum.
Yok, kesinlikle kesinlikle bu ayıramayız yani şunun ekstra, şu az, şu daha çok, bu değil. Herkesin bir katkısı var az çok yani çünkü bu olmadan kimse bu ortama uyum sağlamakta o kadar da hani kolaylık sağlayamaz, rahat edemez. Herkes de zaten bunu görüyor. Karşı taraf da bunu gördüğü zaman herkesin işi daha da kolaylaşıyor.
Senin performansının özelinde bir soru soracağım. Bu sezon gerçekten hem dış atış yüzdesi hem top çalma sayın kariyerine, bundan önce kariyerine baktığında bir yükseliş gösterdi. Bunu kendisi oyuncular tecrübeli de olsa her sezon gelişime devam ediyor. Yani bu tüm sporlar için geçerli. Gelişim hep var. Hep daha iyisi var. Ve hep daha iyisi için de çalışan çok örnek sporculardan biri olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda kendi kariyerindeki bu sezonki o istatistiksel anlamdaki yükselişi nasıl yorumlarsın?
Açıkçası söylemek gerekirse benim istatistik çok <laughs> çok takip ettiğim öyle bireysel istatistik, ya tabii ki bazı şeyleri düşünüyorum ama hani o kadar da ya fokus olduğum bir alan değil.
Belirleyici değil.
Çünkü ben şeye bakıyorum, hani kazandık mı, kaybettik mi?
Ondan sonra bakıyorum hani ikinci planda çünkü şimdi ben iyi oynasam maçı kaybetsek benim yani mutlu hissedemeyeceğim çünkü öyle bir yapım yok yani kazandık mı kaybettik mi benim için ilk planda bu geliyor.
İkinci planda o geliyor.
Bireysel gelişim tabii ki bununla beraber sürdürebiliyorsan daha artı. Ben bu sene ne lazımsa onu yapmaya çalışıyorum. Yani daha geçen seneler de öyle ama bu sene o şut geldiği zaman daha yüzdeli sokmaya çalışıyorum. Defansta ne yapılması gerekiyorsa herkese yardım edeceğim. Sadece kendi adamımı mı kalacağım? Hani bu oyunu okumaya çalışıyorum. Herkesin işini kolaylaştırmaya çalışıyorum. Çünkü sahada herkes birbirinin işini kolaylaştırmaya çalışıyor. Bunu herkes sahada birlik olarak yaparsak bizim kazanma oranımız daha çok artıyor. Yani bu sene de gösterdik bunu birçoğu maçta. Yani o yüzden ben yüzdesel olarak yani 3 sayı yüzdem artmış. Bu çok güzel bir şey. Takıma yardım edebiliyorum. Bununla mutlu olabilirim. Defansta yani top çalmışım, rebound almışım. Benim işim takımın kazanmasını sağlamak. O yüzden hani 0 reboundla da çıkabilirim. 0 sayıyla da çıkabilirim ama ben orada 20 dakika sahada kalmışsam bir sebebi vardır.
Yeter ki kazanalım.
Artıdayızdır. Maçı kazanıyoruzdur. O beni mutlu eder. O Saras'ı mutlu eder. O takım arkadaşımı, Melli'yi, Nigel'ı, diğer takım arkadaşlarımı mutlu eder. Taraftarı mutlu eder. O yüzden ben daha çok buna fokusum. Maçı kazanmış mıyız, kaybetmişiz. Ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışıyorum. Ondan sonra bakıyorum. İstatistik olarak neyi daha iyi yapabilirim diye.
Değil mi? Orada sonuçta her oyuncunun ve koçların da doğal olarak takip ettiği ve eksiklerini gördüğü bir tablo.
Evet, yok kesinlikle yani maç içinde onu bilemezsiniz çünkü bazen ilk şutu sokarsınız arka arkaya 3 4 5 gider. Bazen ilk şutu sokamazsınız. 5'te 0 atarsınız ama maç şutunu sokarsınız ya da defansta 3 top çalarsın ya da artı 5 rebound alırsın.
Maç şutunu sokarsınız.
Bunlar önemli olan şeyler. Hani o an sahada neyi yapabiliyorsun? O gün sahada hani şutun girer girmez ama ekstra takıma bir şey katabiliyorsan önemli olan bu.
Kesinlikle. Biraz istersen Abu Dhabi'yi konuşalım. İlk defa Final Four organizasyonuna ev sahipliği yapacaklar. Daha önce bilmiyorum hani gittim mi ya da orada nasıl bir ortam bizi bekliyor, bir fikrin var mı?
Yok, hiçbir fikrim yok. Ben de heyecanlıyım. Ben de herkes gibi heyecanlıyım. Hiçbir fikrim yok nasıl bir ortam olacağına dair.
Sadece sıcak olacağını biliyoruz.
<laughs> Sadece onu biliyorum aynen. Ama ben çok güzel bir ortam olacağını tahmin ediyorum. İnanıyorum öyle bir ortam olacağına. Heyecanlıyız. Herkes heyecanlı. Çünkü yani bir Nigel gitti geçen sene o milli takımla. Onun dışında bir organizasyon için giden yok takımda.
Yok. Peki Final Four'da mücadele edecek 4 takım senin için Orada olmayı hak eden 4 takım mı, yoksa ya şu takıma yazık oldu ya da işte bu takım yerine şu olsaydı sanki daha çok hak edilmiş gibi. Yani senin sezon başındaki tahmininle bu 4 takım örtüşüyor mu?
İnanın bana sezon başı böyle bir tahminim yoktu.
Yok mu?
Kim geldi? Sezon başında benim düşüncem biz oraya gideceğiz mi? Gideceğiz. O kadar.
Gerisi önemli değil.
Yani çünkü o dört takım oradaysa o dört takım hak etmiştir. Yazık olan tabii ki olmuştur ama şey bakmıyorum. Yani, bu gelseydi daha iyi olurdu, bu gelseydi bu daha çok hak etti. Kesinlikle böyle takımlar var. Her sene böyle takımlar oluyor ama daha bireysel bakıyorum ben. Daha kendi takımım açısından bakıyorum. Biz oraya gittik mi? Biz bu Final Four'u hak ettik mi? Hak ettik. O yüzden benim diyebileceğim ekstra hiçbir şey yok. Çünkü dışarıda da söylüyorlardır. Hani Paris orada olmayı hak etti ama elendi. Madrid orada olmayı hak etti ama elendi.
Ya da Barcelona seri iyi oynadı.
Barcelona seriyi oynadı, hak etti. Efes seriyi oynadı, hak etti ama
4 takım geliyor.
4 takım gidiyor yani. Keşke daha fazla yer olsa ama 4 takım gidiyor. Bence o 4 takım da orada olmuşsa orayı hak etmiştir.
Kesinlikle. 4 tane çok üst düzey kadro mücadele edecek. Geçen yıl da yine oradaydık. Yani Final Four'daydık. Bu anlamda büyük bir istikrarı var Fenerbahçe Beko'nun. Euroleague'e marka değeri anlamında da, istikrar anlamında da damga vuran takımlardan biri. Evet, bir şampiyonumuz var ama çok daha fazla olabilirdi. Elimizin, avucumuzun içinden kayıp giden şampiyonluklar var geçmişe dönüp baktığımızda ama hani günümüzü düşündüğümüzde buraya şampiyon olmaya gidiyor.
Evet, kesinlikle.
4 takımın da amacı bu şüphesiz. En çok isteyen, en çok inanan ve günlük performanslarda en iyi olan kazanacak. Final Four'lar çünkü tek maç üzerinden oynandığı için heyecanı da burada zaten.
Aynen, aynen öyle. Aynen öyle.
Sürprizlere de geçmişte çok açık hikayeler yazıldı orada. Ama ben takımımızın hani sezon boyuncaki performansını oraya taşıdığı takdirde şampiyon olacağına inanıyorum. Sen o 4 takımın oradaki şansını, yüzdelerini nasıl görüyorsun? Bir Fenerbahçeli oyuncu olarak tabii ki inancın çok yüksek, onu biliyorum ama objektif bir gözle nasıl yorumlarsın?
Yani objektif bir gözle yorumlamaya çalışırsam %25. Yani çünkü başka hiçbir şey diyemezsin.
Değil mi?
Çünkü bunun %30, bu %20, %25, 100, kimse yani bir şeyi bir şeye koyamaz.
Her takımın eşit kağıt üstünde.
Çünkü orada o gün nasıl kalktığına bakıyor olay.
Tabii.
O gün iyi misin, kötü müsün? Çünkü tek maç
Telafisi yok.
o hikaye durumu oradaki o heyecanı arttıran unsur. Ya herkes de o gün iyi kalkmaya çalışıyor. Herkes eline gelen en iyisini yapmaya çalışıyor. Tabii ki bu seri olsa bambaşka şeyler konuşabilirsin.
Tabii. Tabii.
Ama işte o tek maç için, tek maçın güzelliği mi diyeyim, kötülüğü mü diyeyim, oyuncu açısından yani artıları eksileri ona nasıl baktığına bağlı ama taraftar açısından en büyük hikaye bu oluyor.
Artıları eksileri tabii.
En büyük o sürprize açık unsur olduğu için en büyük heyecanı yaratan şey bu oluyor.
Heyecan veriyor.
O yüzden ya tabii ki ben objektiflik buraya kadar ama inşallah biz <laughs> kazanacağız ama yani kimse oraya yani Oraya oynamak için gitmiyor, oraya kazanmak için gidiyor. Yani inşallah da kazanıp döneceğiz.
Peki maç maç bir de gidelim. Panathinaikos tıpkı geçen sene olduğu gibi yine eşleştiğimiz rakip. İki takım da birbirini çok iyi tanıyor. İki takımda da çok önemli oyuncular var. Çok tecrübeli oyuncular var ve Euroleague arenasını hem koç gözünde hem de oyuncu bazında üst düzey yaşamış çok önemli isimler var. Panathinaikos aramızdaki rekabeti nasıl yorumluyorsun? Sezon içerisindeki maçları düşündüğünde, iki takımın kadro derinliğini yan yana koyduğunda çok zor bir maç olacağı kesin. Onlar da çok tecrübeli ve şampiyon unvanıyla geliyorlar sonuçta.
Yok, kesinlikle çok zor bir maç olacak. Çünkü yani son şampiyon olarak geliyorlar ve hani bunu göstermek isteyecekler. Yani biz de buna en iyi cevabı vermek istiyoruz sahada, maçın başında özellikle. Yani sezon, bu rekabet tabii ki ekstra bir heyecan katıyor. Ama dediğim gibi hani işin heyecanı bu. Yani kendini kanıtlama isteği burada ortaya çıkıyor. Yani inşallah biz gideceğiz. Maçın başından itibaren burayı ne kadar istediğimizi, kazanmayı ne kadar istediğimizi göstereceğiz. Bir de ekstra, bizim için de ekstra bir motivasyon olacak bu. Son şampiyon oynayacağız, son şampiyonu yenmek istiyoruz. Yani bu da bizim için ekstra bir motivasyon.
Başarılı olacağız.
İnşallah da başarılı olacağız.
Senin pozisyonunla ilgili son olarak şunu sorayım. Yani Panathinaikos'un uzun rotasyonunu da tabii ki çok iyi biliyoruz. Çok yakından da takip ediyoruz. Tabii Lessort çok önemli bir oyuncu ama uzun süredir Panathinaikos'ta forma giyemedi ve Final Four'da oynayıp oynamayacağı da belli değil. Onun oynadığı senaryoda Fenerbahçe Beko'nun uzun rotasyonunu senin takım arkadaşlarınla düşündüğünde pota altında çok zorlu bir mücadele olacak. Kaldı ki sen pota altının dışında dışarıdan da çok etkili olabilen, şut sokabilen, çok farklı özellikleri olan bir uzunsun. İki takımın o uzun rotasyonunu şöyle bir oyuncu gözüyle nasıl değerlendirirsin? Yan yana koyduğunda artılar eksiler zor değil mi?
Zor soru. <laughs> Yani zor, yani objektif olmak zor. <laughs> Yani Lessort çok şanslı bir sakatlık yaşadı sezon içi. O ayrı bir durum ama Lessort dışında da çok iyi oyuncuları var.
Tabii ki.
Ekstra eklemelerde de bulundular. Gabriel çok çok iyi katkı verdi özellikle playoff serisinde. Ömer sakatlıktan döndü ama o da playoff serisinde iyi katkı verdi. Sezon içi iyi katkı verdi. Tibor'u eklediler ekstra olarak. Yani daha Mitoğlu 5 oynayabiliyor. Yeri geldiğinde rotasyon genişledi.
Genişledi rotasyon.
Yeri geldiğinde bunların hepsini kenara alıp Juancho'yu 5'e aldığı zaman da oluyor. Hani o yüzden cidden zor bir karşılaşma olacak. Ama bizde de buna Bizde de buna karşı hani cevap verecek bir rotasyon var. O yüzden ben takımıma güveniyorum, takım arkadaşlarıma güveniyorum. İnşallah dediğin gibi başarılı olacağız.
Evet, adım adım gideceğiz. Önce Panathinaikos, öbür taraftan da Olympiakos Monaco'dan biri final biletini alacak. Kimi basketbol otoriteleri Panathinaikos Olympiakos finalini orada görmek isteyen bir Yunan <laughs> lobisi var.
Bu istek, buna bir şey diyemezsin.
Bu temenni.
Bu istek çünkü ismi güzel duruyor. O yüzden de bu
Onu biraz pompalıyorlar ama
ya bu şeyden, isimden dolayı biraz bir ön plana çıkma durumu var ama bunu da anlayışla karşılayabilirsiniz. Şimdi biz buradayız. Karşı tarafta Galatasaray olsa Fener Galatasaray Euroleague finali herkes ister yani o yüzden alıcısı fazla olur.
alıcısı fazla olacağını düşünürler.
Yani şeyi geçtim, Galatasaray'ı geçtim hani isimden dolayı. Efes karşı tarafta olsa Efes Fener finali isterler yani Real Madrid Barcelona finali isterler yani.
Hepsi marka maçlar çünkü.
Kesinlikle yani bu isim önemli ama burada isimden daha çok orayı kimin daha çok istediği önemli. O yüzden inşallah biz çıkacağız finale.
İnşallah. Çok inanıyorum sana. Son olarak tabii Abu Dhabi yani ulaşım anlamında, bilet anlamında zorluk çeken taraftarlar var ama gelebilen orada, gelemeyen burada. Büyük bir enerjiyle sizi destekliyor olacaklar.
Ya ben bizi sonuna kadar destekleyeceklerine eminim.
Bir taraftar mesajı da rica edeyim senden.
Yani zaten sezon boyunca bizi ne kadar çok sevdiklerini, bizim ne kadar arkamızda durduklarını gösterdiler. Ben inanıyorum yani orada inanılmaz bir ortam olacak. Yani gelebilenler orada, gelemeyenler burada. Zaten o enerjiyi hissettiğimiz zaman bize ekstra bir güç oluyor. O sahadaki mücadelemiz daha artı bir seviyeye çıkıyor. Ben inanıyorum. Hem kendimiz için hem onlar için bu kupayı alıp geleceğiz.
Kesinlikle inanıyorum ve çok eminim ki bu müzede bu sezonki kadronun hem kupayla hem de fotoğraflarıyla harika bir köşesi olacak.
Evet. İnşallah.
Sizinle de döndüğümüzde çok güzel bir şampiyonluk yayını yapacağız. Çok kalpten istiyorum, hissediyorum ve çok başarılar diliyorum size.
İnşallah. Çok çok teşekkürler.
Orada da birlikteyiz zaten. Ağzına sağlık.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, Sertaç Şanlı konuğumuz oldu. Final Four'da medya gününde kendisiyle orada bizi bekleyen tablo ile ilgili düşüncelerini, duygularını paylaştı. Programımızı burada noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.